Diyorsun ya.
Merhaba, bugün benim ve arkadaşlarımın evini tanıtacağım. Çok normal. <laughs> Evet, ilk önce salondan başlayalım. Hop, lan zıplayamadım.
Gelsene. Gel gel gel. Benim odam burası.
Geldim, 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 geldim.
Benim odam burası.
He?
Benim odam burası.
He. Evet. <laughs> Aşağı iniyoruz.
Kaya gel. Gel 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 senin odana. Go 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 go.
<laughs> Ne yapıyorum? Buradan gizli bir tane şalterimiz açıp sadece yataklı bir odaya <laughs> gidiyoruz. Burası da benim.
Evet, burası en fahir evi galiba.
Tam yapılmamış.
Gel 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 Kaya bizim odayı tanıtacak şimdi. Ohu.
O da mı? Okey. Geliyor.
Yok yok, bizim odayı tanıtmıştı değil mi?
Hop.
Lan Emre.
Tamam, geliyorum. Yukarı kat.
Selamünaleyküm Salih. Lan niye kırdın duvarı Gonegi? Ya.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Yanlışlıkla.
<laughs>
Burası da arkadaşımın odası.
Ya.
Burada portalı var.
Arkadaşlar videonun içine edildi çünkü.
Kaya'yla biz videodakini ettik.
Abime bakın.
Böyle dışını da gösterelim.
Emre gel. Kaya gel gel. Twerk twerk twerk.
Bekle, ben daha hazır değilim Ege.
Burada saçmalandı.
Ege abi. Ege abi. Ege abi.
F5.
Şimdi söyleyeyim mi? Video iğrenç oldu.
Görüşürüz.
Lan beni zaten attın.
Herkes gelsin, herkes gelsin.
Ege abi ben şu an bir şey yapıyorum.
Görüşürüz diyeceğiz. Herkes gelsin. Çatıya gelin.
Gidelim.
Yanıma gelin.
Bir dakika ben bir şey yapıyorum.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Anam. Aa, aşağı.
Bay bay.